Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere bugün sizlerle birlikte Şimşek McQueen pastasını yapmayı deneyeceğiz. Çok uzun bir cümle kurdum. Öncelikle bu çileklerimi yıkadım. Bu sefer tek başımayım. Umarım başarabiliriz arkadaşlar. Ben başarabileceğimize inanıyorum. Siz inanıyor musunuz? İnşallah hayır dememişsinizdir. Bu çilekleri böyle ince ince doğruyoruz. Çileklerimi ince ince doğruyorum. Şöyle. Bir sürü çilekleri keseceğim. Hem içine koymalık hem de üstüne dizeceğiz. Biraz çürük almışım sanırım. Yani abi öyle vermiş. Ben kendim seçmedim. Bir tane kalmıştı. Şimdilik şu kadar çilek yeterli olur diye düşünüyorum. Yeterli olmazsa da zaten gerisini keserim. Şimdi de kremayı yapmaya geçiyoruz. Şimdi kremanın biraz kalın bir krema olmasını istiyorum. Çünkü bayağı sıvamam lazım. Yani keki tutması lazım. Bu yüzden azar azar ekleyeceğim. Bir önceki pastadaki facianın çıkmasını gerçekten istemiyorum çünkü. Normalde bunların büyüklerinden alacaktım. Son kullanma tarihi geçmiş hepsinin. İndirimli diye satıyorlardı. Ben de o yüzden küçüklerden almak zorunda kaldım. Bir tane pasta kreması aldım. Bu biraz şey oluyor. Daha ten rengi oluyor. Bu daha beyaz beyaz oluyor. İkisini karıştırmak istiyorum çünkü neden olmasın. Hello Kitty'li çatalım kabın içine düştü. Karıştır, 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 karıştır. Arkadaşlar ne yapacağım? Gerçekten çok çabuk gözüküyor. Bir buçuk bardaktan fazla mı su var acaba orada? Pardon, bir bardaktan. Bir de diyorum ki kalın olursa bir daha eklerim. Kübra eklersin. Bu hal ne? Kremayı dolaba koydum. Katılaştı bu arada. Şimdi de bu çikolatadan biraz ayırıp gerisini peteğin üstüne koyacağım ve küçük böyle yok küçük değil, çok küçük sayılmaz. Damla çikolata yapacağım arkadaşlar. 2 tane McQueen'in gözü için. Şöyle 4 parça peteğe koydum. Bunlar erirken biz de pastaya devam edelim. Şimdi çilekten başka pastanın içine koyabileceğim malzeme olmadığı için şey yapacağım. Bunları böyle kıracağım. Küçük küçük ve şey yapacağım işte. Çikolata parçacıklı yapacağım. Çok küçük değil ama çok büyük de değil. Rendeliyorum diyeyim bıçakla. <laughs> Böyle daha kolay. İşin can alıcı kısmına geçiyoruz. Bunu... Ay. Bu kadar gaz var mıydı bunun içinde? Bunu... Kim? İnşallah pasta edenmemişimdir. Kendi bıçağım daha iyi ya. Kendi bıçağımla yapacağım. Hemen kendi bıçağımı devreye soktum.
Şimdi videoda ne yapıyordular biliyor musunuz? Buradan şöyle kesiyordu bir tane. Buradan da şöyle kesiyordu bir tane. Ortada bir tane kalıyordu. Ama ne kadar keseceğim orası muamma. Allah'ım. Allah'ım inşallah rezil olmam. Bu kadar para verdim. Şimdi ufacık biraz anladım. Ufacık tabii ki. Şimdi bu köşeleri kaldırıyoruz buradan. Böyle bir şekilde. Bunu da kaldıralım. Benim kekim niye büyük diğerlerine göre? Sonra böyle koyuyorlar tam ortadan. Birleştirelim şunları. Ana! Ay! Köşeleri daha küçük kesiyor. Ortasını daha büyük bırakıyor. Allah. <laughs> Sonra burayı da aynı şekilde kesiyorum. Birazcık ıslatalım. Sonra kremasını sürelim. Çileklerini koyalım. Diğer kata geçelim. Çok ıslatmamam gerek. Şimdi kremamızı getiriyoruz. Düşündüğüm gibi katı oldu. Yani istediğim gibi katı oldu daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Bence gayet yeterli bir kıvamda. Şimdi döküyoruz. Hazır mısınız? Böyle yayıyorum şimdi bunu. Birazcık kremasını az koydum galiba. Biraz daha ekleyeceğim şimdi. Çileklerimi diziyorum. Biraz daha kalın olanları dizeyim bence. Ve şekli şöyle olanları, köşelerinde kalanları. Onların damla çikolatası varsa bizim de bu onumuz var. Şimdi üstünü kapatıyorum. Kapatabiliriz. Katı da biraz ıslatıyorum. Ay. Ay Allah benim. Benimki McQueen değil de biraz daha tıra benzeyecek gibi gözüküyor. Şunun uzunluğuna bakın. <laughs> Anne. Böyle alıyoruz ve şu şekil sıvıyorum. Ay. Ay.
Güzel mi oluyor ne? Şimdi olabildiğince düzgün bir şekilde, düzgün, şüpheli kaplamaya çalıştım ama en fazla bu kadar oluyor yani. Ve geldik zurnanın zortişko dediği yere. Şu parçalar var ya, <laughs> bu parçalar şöyle. Bunları dizeceğim ama McQueen gibi. Hatırladığım bir şey var şu an. Şimdi şöyle bunların arasına krema sürüyor. Sonra bunları nasıl diziyordu ya? Bunları böyle diziyordu sanki. Video izliyoruz. Şöyle krema sürüyorum burasına. Şöyle sonrasında nasıl diziyordum? Böyle. Şimdi 2, 1, 2, 3 tane yapacağım sanırım. Ay, keşke bir deneseydim. Bastıracağım biraz. Ki diğerlerine de yer kalsın. Şöyle gözüküyor arkadaşlar. Şu şekil. Şimdi tabii de bittiğinde daha düzgün olacak inşallah. Tabii yanlış yapmadıysak bir şeylere. İnanıyorum ki. Şimdi ben bunları böyle kare kare şekilde keseceğim. Yine diğer bıçağım krem olduğu için bunu yapacağız. Şimdi kare tip yapsak şöyle. Durun. Şöyle yapsak. Sonra bunu böyle yapsak. Bunu da böyle yerleştirsem biraz daha kalın lazım. Pardon. Böyle yapsak. Şöyle tabii ki de kızlar böyle yapmıyordu. Bu taraflar daha kalındı. O yüzden şöyle eklesem ama kremayla yaparım ben bunu. Sonrasında iki tane far yapacağız önüne. Bunlar sanki biraz inceler bakayım. Oo, kek bayağı kuru bu arada. Yeter. Farlarımıza bakalım. Biraz daha küçültelim.
Maketi oldu sanki biraz. Olmadı mı? Denemeye devam. Bunu sıvamadan öğrenemeyiz. Sıvama işlemi bana göre en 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 zor olan yer. Tuta tuta yapacağım. Lütfen. Evet. Şimdi şöyle bir eğiklik var. Gördüğünüz gibi. McQueen'in göz bölümünde. Bunu düzelteceğim. Şimdi üstün yeteneklerimle tabii ki. Şu inanılmaz düzey beyaz gözüken, asla kek parçaları olmayan ve boşluklar olmayan. Ay kekim gitti. Şeye yapmaya bir saatten fazla harcadım arkadaşlar. Şu şekilde. Bence bir şeye benzedi en azından. Şöyle bir problem oldu.
Şobar abi benim arayacaklarım sanki.
Bunu ters koydum arkadaşlar. Yani şurada şöyle bir eğrilik olması gerekiyordu ama ben onu dümdüz yaptım yanlışlıkla. Sonra bunu söktüm böyle ters çevirdim. Evet arkadaşlar.
İğrençliğini duymamayın.
Ay.
<laughs> Duymamayın.
Ya yamuk oldu bu. Ya olmamış.
Şu tane tepesine gideceğim. Seni görüyorum sırayla.
Ben... <laughs> Neslihan!
<laughs>
Ben oldu. <laughs> Bir tur daha elimi yıkayıp gelmem lazım arkadaşlar.
Düşünsene videonun başından beri öyle aslında.
Yok lan öyle değildir. İnşallah öyle değildir. Ne yapacağım biliyor musun? Kekler arttı ya kanka. Kekin arasına süreceğim, yiyeceğim.
Yap kanka. <laughs> Sandviç. Gel kanka.
Bu çilekleri yerleştireceğim ama elimi yıkamam gerek.
Niye bakmıyorsun bize?
3, 4, 5. yıkayışım. Şimdi kocaman göz yapmam lazım kanka. Nasıl yapacağım?
Kanka burnumun tek deliği çalışıyor ya.
Ne yapacağım?
Göz. Kocaman. Damla çikolata yapmam lazım ama biraz büyük yapmam lazım ki şöyle.
Diye bir şey.
Şöyle şöyle olsun.
Oğlum o ne lan, otobüs mü yaptın lan ya?
<laughs> Şey
Herkes başlıyor.
Kamyonete benziyor.
neydi? Bir tane...
Kekten yap.
He?
Kekten yap.
Kanka güzel gözükmez bence. Keki çikolataya batırıp öyle koysam.
İyi bir.
Şey vardı. Selvi boylu Ayaz'ın kamyonet.
Böyle yuvarlak yap bunu. Şunu ikiye böl mesela.
Allah belanı vermeye kamyonet kamyonet.
Öyle diyoruz. Öyle değil. Böyle. Heh, şimdi bunları yuvarlat. Bir tane yuvarlak yap. Şöyle.
<laughs>
Abi kesiyor mu lan?
Neslihan orada şey yaparken keki yuvarlak ay ay keki yuvarlak bir şekilde kesmeye çalışırken ben de burada çilekleri dizeceğim. Mesela nasıl dizeceğim? Böyle dizeceğim. Şöyle yani. Adamlar rastgele diziyordu. Bence rastgele dizsem. Tamponu biraz yamuk oldu sanki ama yapacak bir şey yok.
Sanayiden yeni çıktı.
Ufak bir kaza geçirdi arkadaş. Değil mi Mac? Değil mi?
Kanka McQueen'in bir tane arkadaşı vardı. Neydi adı ya?
Hangi renk? Mavi olan.
Yok. Şimşek McQueen'in bir tane arkadaşı vardı. Şeyde <laughs> adını unuttum ya. Çekiciydi.
Kahverengi.
He.
Ay bilmiyorum.
He he o işte he. He gözlüğümüz arkadaşlar. Tık tık.
Evet gözümüz. Kanka al çikolatayı ban. Önlü arkalı.
Tamam banacağım.
Kanka gördüler.
Sen çekil. <laughs> Dur şimdi.
<laughs> Benim yüzümü mü banlıyor? Bugün okula geç kalacağız.
Ay. Ay.
Ay kalın oldu bu. Tam yemelik.
Ay.
Ay.
Kanka dur lan.
Ne? Şimşek McQueen'i nasıl tanımazsın?
Neye benziyor kanka?
Kamyonete.
Şimşek McQueen. Kanka daha bitme. Ay!
Ne oldu?
Tekerlekleri nereye koyacağım?
<laughs> Bunu videoya alman lazım.
<laughs> Reels şeklinde almışım. Teyze.
Neyse.
Arkadaşlar Oreo olmadığı için Nero aldım. Ne fark eder?
Ben yiyorum.
Oreo. Oreo. Oreo.
Yiyorum bunu.
Oreo.
Yeme.
<laughs> Tamam kanka.
Kanka gözü... Ay tamam. Allah'tan gözü için yer bırakmışım. Şimdi ilk tekerleğimize biraz krema yapıştırayım. Şöyleli. Sonra tekerleğimize ay ay ay.
On numara tepkilerle devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz DS miydik içine?
Yok kanka yok yok o kadar değil. <laughs> Bir tur orada.
Uy. Kanka ben iş çıkarmayı çok severim.
Ay güzel oldu. Bugün okula geç kalacağız. Krema sürmedim.
Ya bunu ben
Demek ki neymiş? Kremaya gerek yokmuş.
az daha koyayım da dolaba atacağım bunu. Olsun diyene.
Diğer tarafını da yaptık. Son bir tekerleğimiz kaldı arkadaşlar.
Ay dondurma var. Aa dondurma erimiş.
Erimiş mi? Arkadaşlar bir şeye benzemeye başladı sanki. Çilek. Çilek eklemem lazım. Ay çok ince kesiyor bu da.
Dondu mu?
Kimin umurunda kanka? <laughs>
<laughs> Oy Allah'ım.
Senin ben. Tamam. Çok sorunsuz bir şekilde çıkarttım. Hey. Bu ne şaşı olacak gibi kanka. <laughs> Ay oldu. <coughs> Keşke krema sürseydim, düşecekmiş gibi. Tıp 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 tıp.
Oh my god. <laughs> Gülme. Çok güzel.
<laughs> 2 saattir ben bunun için mi? Bir dakika arkadaşlar, son düzenlemeleri yapıp geleceğim.
Gözünün bebeğini de yap.
Hı?
Göz bebeği de yapılıyor.
Göz bebeği normalde yapmıyorlar ama biz yapalım.
Evet. Bir şey koy, bir şey koy yani.
Senin ben. Keşke koymasaydık.
<laughs>
Neslihan senin. <laughs> Senin ortaya koyacağım fikri.
Kanka ne bileyim böyle olur.
Neyse çok ince çalıştık.
Bütün galeri senin.
Ay çok güzel oldu. Kanka güzel oldu.
Hele hele oldu. <laughs> Arkadaşlar ortalığı bir ufak... Dur bak. Şunu yapmazsam ölerim. Şimdi bunu böyle artan kremayla böyle ne yiyeceğim bunların hepsini.
Aynen kanka hiç doğal değil. <laughs> Ne demiştim dinlesin? Neydi o kavga ettiğin gece ya?
Kameranın önünde melek gibisin.
Aynen.
Gerçekte nasıl olduğunu bir ben biliyorum. Sen kimsin? Bu videoyu da izlersen der ki sürekli kendini paylaştığın için karşıma çıkıp duruyorsun. Kanka hesap benim ama. <laughs> Kimi paylaşayım? Durun. Yakın çekim edit versiyonu geliyor şimdi.
Kız çocuklarına tanıtıyordu ya lori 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 lori.
Arkadaşlar şöyle yakın çekim. <laughs> Evet, 360 derece gördüğünüze göre. Evet arkadaşlar, videoya kapanış. Arkadaşlar videoya kapanış yapma vakti geldi. Yani biraz önce zaten yakın çekim yaptık sizinle birlikte. Böyle gözüküyor. Şurada bir tane daha çilek olabilirmiş. Çok gerekli miydi? Hayır. Ama iyi ki de yapmışım yani. İçinde kalmamış oldu en azından. Arkadaşlar görün. Şurada gel fotoğrafımı çek kanka. Evet arkadaşlar, videoya kapanış yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Tuvalete gitti gel.